Bu bağlamda bu ülkede bugün de çok enteresan bir olay yaşadık tabii. Buraya gelirken televizyonlarda Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması 31 yıl sonra iptal ediliyor. Ve hukuksuz bir şekilde, yani üniversitenin diploma iptal etme yetkisi yok. Ama ateşten mal kaçırır gibi savcılığın aşırı baskıları, yazıları, komedi komedi geliş gidişler, yazılar, baskılar, Ankara'dan aramalar vesaire. Çok enteresan yani. Ben açıkçası bugün diplomanın iptali falan umurumda değil yani. Çok önemli ama esas umurumda olan ne biliyor musunuz? Artık bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Bu ülkede, bu toplumun herkesin kazandığı tüm hakları tehlike altındadır. Ve bu akıl bu milleti gerçekten tehdit eden bir akıla dönüşmüştür. Herkesin elinden her şeyi alabilirler. Malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler. Seçme hakkınızı da elinizden alabilirler. O bakımdan unuttukları şu var. Dedim ya, 2019'dan örnek verdim. Bundan sonra milletin gücüyle ortaya çıkacak meşruiyetin dışında bir çözümümüz yok bizim. Tek meşruiyet var, o da milletin gücünün ortaya çıkması. Ve bunun için büyük bir çaba göstereceğiz. Yani değil hukuk, kanun devleti bile olmayan bir yerde artık demokratik bir yarış söz konusu değil. Yani bu manada bunları gerçekten bir Ramazan sofrasında bize neyi konuşturuyorlar? Bir kul hakkı yediler. Kul hakkı yediler yani. Kul hakkı yediler ve kul hakkını hani tabiri caizse bir avuç insan bu milletin bütün duygularını bertaraf edecek. Bana bir pazarda dedi ki bir hanımefendi, bu hakkımı iptal eden siyasi görüşe sahip olan birisi, niye dedi böyle feryat ediyorsun? Senin diplomanı iptal edemezler ki dedi. Ederlerse ben senin yanında olacağım, sana oy vereceğim dedi. Ama ben etmeyeceklerini biliyorum dedi. Dedim bak ablacığım, etmezlerse gelip senden özür dilerim. Ama ben bunların artık aymazlıkları, utanmazlıkları konusunda ben tahminde bulunmak istemiyorum demiştim. Çekmeköy'de, Ümraniye'de, özür dilerim, pazarda. O ablamız, o kardeşimiz beni izliyorsa buradan söylüyorum, ablamız, kardeşimiz ne yazık ki ettiler. Bak, hak yediler yani. Kul hakkı yediler. Seninle sözleşmiştik ama böyle olmaz. O bakımdan Zaten kamu gücüyle ne yazık ki iktidarın birçok ortaya koyduğu engellerle meşru zeminde, adil bir zeminde olmayan seçimlerin bundan sonra da bu şekilde olamayacağını net olarak gördük milletçe.